One down.
Evet arkadaşlar, şimdi Standoff diye bir haritada oynuyoruz. Bu haritada bir... Evet, onu öldürdük. Tabi bazen oynarken aynı anda, aynı zamanda da konuşamayabiliyorum bazen. O yüzden beni hoş görmenizi rica ederim. Hop, bizdenmiş o. Evet. Sanırım burası Rusya. Yani single player oynayan arkadaşlar daha iyi bilirler. Ben oyunu aldığım zaman normalde eskiden önce single player oynayıp ardından multiplayer'e geçerdim ama bu sefer single player'dan ziyade direkt multiplayer'e geçtim. Çünkü sonuçta single player altı saat sürüyor ve hemen bitiyor. Aslında oyuna alışmak ya da oyunu ilk defa oynayacak kişiler için, e, single player oynamak gerçekten avantajlı bir şey. Çünkü oyunun genel hatlarıyla hangi silahlar var, hangi kill streak'ler var, bunları öğreniyorsunuz. O yüzden yeni başlayan arkadaşlar için single player oynamayı şiddetle tavsiye ediyorum. Ee, gerçi multiplayer'da da şöyle bir şey yapmışlar. Yani direkt multiplayer player oynamak isteyen arkadaşlar için söylüyorum. Ee, online oynamadan direkt botlarla, yani bilgisayarın otomatik olarak yarattığı, ee, elemanlarla oynayabiliyorsunuz. Yani tıpkı, tıpkı oyun, online oynarmış gibi. Bu da size bir tecrübe kazandırıyor online oyuna geçmeden önce. Evet. Ha, onu görmedik tabii. Evet. U A V'ler hayat kurtarıcı. Yani U A V olmadan bir oyun düşünemiyorum. Oo, ne öldürdü bize? Evet, yer, yerde bir Bouncing Betty tarzında bir şey varmış. <clears throat> Evet. Yani yenmemize rağmen karşı takım gerçekten güzel oynuyor. Tabii bu oyunda önemli olan takım oyununu güzel oynamak. Takım oyunu oynamadıktan sonra oyunu kazanmak zor. Yani benim birlikte oynadığım arkadaşlarımla aynı şekilde takım oyunu oynamayı, oynamaya çalışıyoruz. Ya çok fazla öldüm. Evet.
Burada görünüyorlar ama sanki binanın içindeler gibi geldi.
R C X D inbound.
Evet, şu karşı taraftaki binada çok fazla düşman var.
We're winning this fight.
Evet, maalesef bir kere daha öldük. Evet. Fark ettiyseniz sürekli koşuyorum. Bu da Extreme Conditioning perk'ünden kaynaklanıyor. Extreme Conditioning perk'ü bilmeyenler için söylüyorum. Ee, sürekli koşmanıza yarıyor.
On your feet!
Evet.
Enemy patrol! Frag out!
Evet, düşman bir care package aldı galiba.
Hostile U A V above.
Çok güzel noktalar var.
Friendly U A V inbound.
Çatı tepeleri gibi. Evet, bu haritada bitti.
Objective parameters obtained.
Bakalım son adamı nasıl öldürmüşler.
Well done.
Evet, elit bir oyuncu sanırım. Ambleminden gördüğümüz kadarıyla. Evet. Bu oyunun da sonuna geldik. Sonuncu olmuşuz maalesef. Görüşmek üzere sonraki videoda. Teşekkürler.